Bunu sizler hatırlarsanız part 1'de şey yapmıştım, krem yapmıştım. Şimdi o krem dondu. Birazcık dondurdum yani çok bekletmedim. Çünkü o zaman yani nasıl elime süreceğim diye inşallah yeterince bir zamanda bekletmişimdir. Ay, parmağıma yapıştı. Şöyle buraları da ben şekil süslemiştim. Ve hadi gelin başlayalım hemen. Hemen merak için şöyle bunları söküyorum. Hemen bakacağım nasıl oluyor diye. Arkadaşlar bayağı iyi kokuyor bu arada. Koku da kokuyu iyileştirmiş. Aynı kokuyu yapabilmişim. Kokusu güzel ama bir sorun var, birazcık fazla donmuş. Şimdi böyle elimle kapatıyorum. Tamam. Şimdi yaptım. Ufakça elime geldi ama birazcık fazla yağlı olmuş. Birazcık fazla soğumuş. Gerçekten bundan sonra krem almayacağım. Yani ne gerek var ya, yaparım işte evimde. Ve sizin de bilgilenmenizi isterim. Ben köpük krem kullanmıştım ama siz istediğiniz herhangi bir krem kullanabilirsiniz ve kokusunu sevdiğiniz bir koku, parfüm olabilir. Yani krem hiç fark etmez, illa ki köpük krem olacak diye bir şey yok yani. Ben sadece öylesine demişti de bu bayağı bir şey. Şimdi şöyle kama şöyle sokacağım. Şöyle koydum. Isınsın birazcık. Çünkü ben bunu nasıl elime sürüp deneyeceğim ki. Bu arada bence siz de yapabilirsiniz. Gayet de güzel oldu. Hem para harcamaya da gerek kalmaz. Neyse ben şöyle bir donmuş şekilde ortasına başta bir iki üç saat önce böyle bir parmağımı bastırmıştım. Bakacaktım olmuş mu diye, ona göre yani videoyu çekecektim. Ama olmamış. Bunun bence part 3'ü gelmesin ya ama part 3. Şimdi böyle bitsin hemen.
Neyse arkadaşlar. Ama ya o zaman da ya fazla erirse. Neyse ben bunu da bir 2-3 dakika böyle bırakacağım. Sonra bakarım yani. Oluyor gibi de yani elimize süremiyoruz. Tek sorun o ve bunu maalesef ki part 3'e bırakıyorum. Şöyle elimin arkasına süreyim ya, elimin içine. Süre süre yani. Parmağım donuyor.